Merhaba. Bugün sizlere diyabet, yani halk arasında bilinen adıyla şeker hastalığından bahsetmek istiyorum. Diyabet, kandaki şeker seviyesinin normalin üzerinde seyretmesiyle ortaya çıkan kronik bir hastalıktır. İki ana tipi vardır. Tip bir diyabet genellikle genç yaşlarda başlar ve insülin tedavisi gerektirir. Tip iki diyabet ise daha çok yetişkinlerde görülür ve genellikle yaşam tarzıyla ilişkilidir. Belirtileri arasında sık idrara çıkma, aşırı susama, yorgunluk, kilo kaybı ve yaraların geç iyileşmesi yer alır. Tedavi edilmezse kalp, böbrek, göz ve sinir sistemine ciddi zararlar verebilir. Diyabetin kontrolü için sağlıklı beslenmek, düzenli egzersiz yapmak, kan şekeri düzeyini takip etmek ve gerekirse ilaç kullanmak gerekir. Erken tanı ve doğru tedavi ile diyabetle sağlıklı bir yaşam mümkündür. Herkese sağlıklı günler dilerim.